Konuşuyor'dan merhaba. Sevgili dostlar, Milli Eğitim Bakanlığı OPET işbirliğiyle yürütülen Temiz Eller, Tertemiz Yarınlar Okullardan Başlar projesi kapsamında İzmir Dikili Ali Çetinkaya İlkokulu bu üç D sınıfı öğrencileri ve öğrencileri öğretmenlerle beraber Bin Temiz El ismini verdikleri kampanya ile masal kahramanlarından oluşan mikrop avcıları ekibi oluşturmuşlar. İlçe ve köylerdeki okullarda el temizliği ve el hijyenini anlatıyorlar. Çocuklar dediğimiz gibi masal kahramanlarını figüran olarak kullanarak hijyen konusunda, temizlik konusunda tüm il, ilçedeki okullarda, özellikle köylerimiz dahil bu okullarda temizlik konusunda, hijyen konusunda mesaj vermeye çalışıyorlar. Kendilerine başarılar diliyoruz.
Karagöz, Karagöz. Nerede bu adam yahu? Çocuklar birlikte çağırın mı? Karagöz, Karagöz.
Ne oluyor ya? Ödüm koptu. Sanki Ramazan topu patladı.
Gel Karagöz'üm gel, görüşelim biraz.
Dövüşelim mi? Hemen geliyorum.
Aman Karagöz'üm ne dövüşmesi, görüşelim dedim.
Tuvaletteydim Hacivat. Tuvalette bile rahat yok senden.
Ellerini yıkadın değil mi Karagöz'üm?
Şöyle bir ellerime sildim.
Olur mu hiç Karagöz'üm? Ellerini tuvalete sonra yemekten önce ve sonra bol sabun suyla yıkaman gerekiyor.
Geceden yıkamıştım bir kez.
O, tamam o zaman Karagöz'üm. Benim tanıdığım bir mikrobiyolog var. Oya abla.
Boyacı ablamı.
Ne boyacısı Karagöz'üm? Oya abla, Oya abla.
Hadi gidelim o zaman.
Merhaba Oya abla.
Merhaba Hacı.
Karagöz mikropları görmediği için inanmıyormuş. Onu mikroskoptan mikropları gösterebilir miyiz?
Tabii ki. Gel bakalım Karagöz.
Vay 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 vay. Bunlar ne? Sizi gidi mikroplar sizi. Siz buraya mı saklandınız?
Çocuklar, sizler de sizi hasta eden minik yaratıkları görmek ister misiniz?
Evet.
Gel o zaman. Hadi ilk başta sen gel.
Suyun altında ellerimizi ıslatıyoruz. Sonra güzelce ellerimize köpük, köpük, köpük alıp onu elimizi güzelce köpürtüyoruz. Parmak aralarımızı, tırnaklarımızı Bir daha parmaklarımızı,
Ne oldu?
bileklerimizi güzelce köpürtüyoruz.
Ay. İstersen anahtarı
yirmi saniye içimizden sayıp ellerimizi bol suyla güzelce e, duruluyoruz. Ve hav- havluyla güzelce ellerimizi kurutuyoruz.
Ben.
Ben de gölden maya çalmaktan geliyorum. Şimdi eller ne zaman yıkanır? Bilen var mı?
Evet, cevap ver.
Sen söyle abla.
Ruken.
Ha, e, ellerimizi e, yemekten önce, yemekten sonra ve tuvaletten çıkarken e, yıkamalıyız. Doğru bildin. Başka bilen var mı? Sen söyle bakalım.
Mesela yemekteyken dışarıdan gelince, mesela bir şey dokununca dışarıdaki tuvaletten gelince.
Aferin. Sen söyle bakalım.
Dışarıdan geldikten sonra, tuvaletten sonra, e, yemekten önce ve yemekten sonra.
Up beneath the red far to the turn below my dear boys go. Someday the man come, the king our sugar and tea and rum. Someday when the tonguing is done, we'll take our leave and go. Down to the shore and down under our whale bore, thing called all London store, he took that we will go. Someday the man come, the king our sugar and tea and rum. Someday when the tonguing is done, we'll take our leave and go. No more the the water, the whale to the king water, to the sweetheart and water, and she came in.
Merhaba, ben üç D sınıfı velisiyim. Adım Oya Ergüleç, biyoloğum. Ee, öğretmenimizin Bin Temiz El kampanyasında mikrop avcısı olarak görev almamı istemesi üzerine ben de bu projeye dahil oldum. Çok keyifli, çok mutlu bir proje geçirdik.
E, bu proje ile okulumuzda ve ilçemizdeki okulları ziyaret ederek bin öğrenciye ulaşmayı başardık. Onlara mikroskobun güzel dünyasını anlattık. Çocuklarla birlikte e, mikroorganizmaları inceledik ve bunların hepsini de üç D Mikrop Avcıları Instagram sayfamıza yükledik. Ee, Instagram sayfamızı takip ederek çocuklarımıza destek olabilirsiniz. Bu projeye katkıda bulunan tüm öğrencilerimiz başta olmak üzere öğretmenlerimize, velilerimize teşekkür ediyorum. Katkıda olan herkese çok teşekkürler.
Benim ismim Selçuk Ege Ergeç, Mikrop Avcıları ekibinin Hacivat'ıyım. Tertemiz Yarınlar Okullardan Başlar projesi ile okulumuzdaki ve ilçemizdeki diğer sınıflara dolaşarak Karagöz ile el temizliği ve hijyenini anlatan oyunumuzu oynuyoruz. Nasıl doğru el yıkanır onu anlatıyoruz. Mikroskoptan bizi rahatsız eden minik canlıları inceletiyoruz. Hem eğleniyoruz hem de öğreniyoruz.
Biz mikrop avcıları ekibi olarak bütün sınıfları geziyoruz. Ben Nasrettin Hoca olarak ellerimizi ne zaman yıkamalıyız ve ellerimizi nasıl doğru yıkamalıyız bunları anlatıyorum. Ellerimiz, ayrıca ellerimizi yıkarken suyu boşa akıtmamalarını da söylüyorum. Siz de lütfen ellerinizi yıkarken suyu boşa akıtmayın. Sakın.
Merhaba, ben kırmızı başlıklı kız Defne. Biz mikrop avcıları olarak sınıfları geziyoruz. Ben, ben sunum sonunda bu küçük gördüğünüz minik sabunları arkadaşlarıma hediye ediyorum.
Merhaba çocuklar, ben Karagöz. Tertemiz yarınlar okullardan başlar. Lütfen ellerimizi yıkayalım.
Tertemiz yarınlar okullardan başlar. Mikrop avcıları.